Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı sarma tarifimi vereceğim. Şöyle bol ekşili ve mayhoş, gerçekten çok lezzetli oluyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Özellikle öyle bir püf noktasından bahsedeceğim ki o yüzden videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle sarmamızın iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için rondoma üç adet orta boy soğanımı bu şekilde doğruyor, dörde bölerek doğruyorum ve kapağını kapatıp incecik şekilde kıyıyorum. Burada dilerseniz soğanı küçük küçük yemeklik şekilde de doğrayabilirsiniz. Benim eşim yemeğin içinde pişmiş soğan sevmediği için ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi dilerseniz siz yemeklik şekilde küçük küçük doğrayabilirsiniz. Evet, soğanlarımı incecik kıydıktan sonra özellikle rondodan geçtiği için çok fazla acı suyunu salıyor. O yüzden o acılığın gitmesi için biraz sudan geçiriyorum. Soğanlarımı süzdüm. Şimdi tavama aldım. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağımı ekledikten sonra soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Bu aşamada soğanlarım suyunu çekip şekerini salana kadar kavurmaya devam ediyorum. Evet, soğanlarım kavrulurken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Daha önce paylaşmış olduğum çok lezzetli ve çok farklı tariflerim var. Eminim çok beğeneceksiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanım tam istediğim gibi karamelize olmaya başladı. Bu köpüklerin olması şekerini saldığı anlamına geliyor. Böylelikle sarmamızın içi çok çok lezzetli oluyor. Ee, soğanlarım kavruldu. Şimdi iki adet rondodan geçirmiş olduğum domatesimi ilave ediyorum. Hemen akabinde bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ve bir silme yemek kaşığı biber salçasını ilave ediyorum. Ve tekrar salçaların çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Evet, domates ve salçalarımı kavurduktan sonra şimdi baharatlandırmaya geçiyoruz. Özellikle zeytinyağlı yaprak sarmaya en çok yakışan bir yemek kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı da taze çekilmiş karabiber ilave ediyorum. Ve ben acı çok sevdiğim için bir tatlı kaşığı pul biberi, üç tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Burada tuz dengesini yaprağınızın tuzuna göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tabii içine girecek olan baharatları da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, bütün bu malzemeleri kattıktan sonra şimdi daha önceden yıkamış olduğum iki su bardağı pirincimi ilave ediyorum. Ve karıştırırken özellikle pirinçleri kırmadan, bastırmadan yavaş yavaş karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu aşamada unuttum da olmazsa olmaz şeker ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi pirinçlerim güzelce kavruldu. Bir su bardağı su ilave ediyorum ve evet, suyunu döktükten sonra bir yemek kaşığı da yıkamış olduğum kuş üzümü ve bir çay bardağı vişne ilave ediyorum. Burada vişne kendi tercihiniz olabilir ama hiç yapmadıysanız mutlaka bir kere denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz. Evet, iç harcımı tekrar karıştırıyorum ve kapağını kapatıp kısık ateşte sadece suyunu çekene kadar bekleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi pirinçlerim suyunu çekti. Aşamadan sonra yapraklarımızı sarmaya geçebiliriz. Şimdi ocağımın altını kapattım ve üzerine yarım çay bardağı yağ, saf zeytinyağı gezdiriyorum. Burada iç harcımın güzelliğini yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Kesinlikle çok yağlı oldu diye düşünmeyin. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, iç harcımı bir on dakika beklettim. Hafif soğudu. Şimdi yapraklarımızı sarmaya geçebiliriz. Ben daha önceden kendim kurmuş olduğum salamura yapraklarımı çok tuzlu olduğu için bir gece öncesinden fazla tuzunun gitmesi için sabaha kadar suda beklettim. Bu arada salamura tarifimi merak ettiyseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben yapraklarımı sarmaya başladım. İlkini her zaman bu şekilde yerim. İç o kadar lezzetli oldu ki ara ara bunu mutlaka yaparım ben. Siz de yapıyor musunuz merak ediyorum. Aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim.
Evet, gördüğünüz gibi yaprağımı aldım. Bu şekilde iki kanatlarını birleştirdim ve içine bir tatlı kaşığı içimden koyduktan sonra parmağımla yaydım ve aynı anda sararken de kenarlardan toplaya toplaya sarmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Daha önce hiç sarma sarmayanlar için tekrar göstermek istiyorum. Bu şekilde içimi koyuyorum ve özellikle sarmalarınızın ince olması için ilk etapta koyduğunuz içi yaymanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde sarmalarınız serçe parmağı dediğimiz o incecik şekilde olacaktır. Evet, tüm yapraklarımızı videoda gördüğünüz gibi sıkıca sarmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, dolmalarımı gördüğünüz gibi sardım, bitti. Şimdi tencereme yerleştirme aşamasına geldi. Şimdi burada bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Bunu her zaman yaparım ben. Sizin de çok işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Su sarmalarımızı pişirirken mutlaka suyunu çok çabuk çekecektir ve dibini tutma olasılığı yüksek olacaktır. Buna karşılık o yüzden kötü yapraklarımızı en alt tabanına mutlaka sermenizi tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaprakları tabanına serptikten sonra tekrardan üzerine bir çay bardağı vişnemi her tarafına serpiyorum bu şekilde. Bizim burada taze vişne olmadığı için ben dondurulmuş vişne kullandım. Türkiye'deki arkadaşlar tabii ki siz normal taze vişne de kullanabilirsiniz. Evet, vişnelerimi serptikten sonra dolmalarımı tek tek sırayla sıkı sıkı tencereme diziyorum. Evet, dolmalarımın tamamını tencereme dizdikten sonra kabuklarını soyduğum ve dilimlemiş olduğum limonlarımı dolmalarımın üzerine diziyorum bu şekilde. Şimdi de bir çay bardağı vişnemi döküyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmamı hazırladım. Şimdi pişirme aşamasına geçmeden önce şöyle üç yemek kaşığı zeytinyağını gezdiriyorum ve tekrardan bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra bir su bardağı da su koyuyorum. Soğuk su ya da sıcak fark etmez. Ben soğuk kullandım. Evet, suyunu koyduktan sonra şimdi özellikle sert yaprakların güzelce pişmesi için ve dolmamızın tam istenilen kıvamda pişmesi için püf noktasına geldi. Gördüğünüz gibi bir şişe maden suyu döküyorum. O yüzden su, normal suyu da az kullandım. Gördüğünüz gibi suyu tamamen dolmalarımın üzerine çıktı. Üzerini kapatıp ocağımın altını yakıyorum ve dolmamı pişirmeye geçiyorum. İlk aşamada suyumuz kaynayana kadar yüksek ateşte olması gerekiyor. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte kontrollü bir şekilde yavaş yavaş pişiriyoruz. Evet, yaklaşık on beş yirmi dakikada dolmalarım çok çabuk pişti. Şimdi üzerindeki tabağı alıyorum ve sunuma geçiyorum. Evet, servis yapacağım tabağı tenceremin üzerine koydum ve ters çeviriyorum gördüğünüz gibi. Burada biraz pıt pıt yaptım. Bakar mısınız, dediğim gibi altı ister istemez tutuyor. O yüzden dolmalarım çok güzel korundu. Bir de şöyle küçük şov yaptıktan sonra tadım aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zeytinyağlı vişneli yaprak sarmamı yaptım. Of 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 of. Kesinlikle emin olabilirsiniz, inanılmaz lezzetli bir dolma. Sabırsızlıkla hemen tadına bakmak istiyorum. Şöyle. Ben sarmayı böyle içi kuru kuru değil de daha böyle ıslak ıslak olanını seviyorum. O yüzden tam istediğim gibi pişirdim. Hmm, şöyle nasıl piştiğini de göstermek istiyorum.
Bakın anında kesildi. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ay, bu çok güzel oldu. O vişnenin vermiş olduğu böyle hafif şekerimsi ve o ekşi mayhoş tat inanılmaz bir lezzet katıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Hani vişne olur mu, tatlı olur falan diye. Ki hafif bir tatlılık oluyor. En çok da ekşiliğini katıyor. Ve çok lezzetli olmuş gerçekten. Hmm. Ben bunu böyle kesmeyle uğraşmayacağım valla. Zaten çerez gibi tencerenin kapağını açıp açıp yerim bu şekilde. Hmm, çok güzel. Tam istediğim gibi. Lokum lokum. Hmm, harika bir şey oldu. Yapın. Bu benim kanalımda paylaştığım ikinci vişneli tarifim. Daha önce de zeytinyağlı yapmıştım ama salçasız olanını denemiştim. Bu sefer salçalı denemek istedim ama bence salçalı salçasızdan çok daha lezzetli oldu. Kesinlikle salçalı yapmanızı ve salçalı ve domatesli yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiç öyle e, yorumlar gelecektir, zeytinyağlı salçalı olmaz falan diye ama benim için önemli olan e, nasıl olması gerektiği değil, lezzetli olmasıdır. O yüzden ben bu şekilde yaptım. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.